Merhabalar, yine ben geldim arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve gününüz güzel geçiyordur. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Tekrar yeni ve güzel bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi neye bakacağız arkadaşlar? Aklındaki kişinin içinde tuttuğu, söyleyemediği durumlara, duygulara, düşüncelere bakacağız. Yani diyeceğiz ki içine neleri atıyorsun, içinde sakladıkların, tuttukların neler? Bugün bize bunları söyle diyeceğiz. İnşallah güzel bir açılım olur. İnşallah farkındalık dolu bir açılım olur. Her şeyden önce size fayda etmesini istiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla tüm açılımlarımı bu niyetle yaptığımı belirtmek istiyorum. Tabii ki de kanalıma abone olan, videoya beğeni bırakan, yorum yazan tüm arkadaşlarım benim güzel enerjilerime, olumlu enerjilerime dahildir ve tüm videolarımı istedikleri şekilde izleyebilirler. Defalarca izleyebilirler. Şimdiden de yeni gelen arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum. Ve benimle yola devam eden, her zaman yanımda olan değerli takipçilerime de iyi ki varsınız diyorum ve sizleri çok seviyorum. Evet, bugünkü açılıma hemen şöyle bir geçelim diyorum. Şimdi öncelikle bugün beni dinleyen değerli arkadaşım, onun aklındaki insana bir bakalım. Kendini nasıl hissediyor? Şu anda anlık enerjilere bakıyoruz hızlı bir şekilde. Acaba kendini nasıl hissediyor? Haydi bakalım. Evet, anın enerjisinde ilk etapta neyi verdi biliyor musunuz arkadaşlar? Bu insan acımasızca eleştirdiği insanlardan ya da acımasızca eleştirdiği durumlardan bir nebze de olsa kendini kurtarmak istiyor. Yani şunu söylüyor, diyor ki karşındakini eleştirdin evet ama aynısını sen yapmadın mı? Ya da karşındaki insana tuhaf gözle baktın ama iyi de sende de aynı şey yok mu? Yani bu insan biraz böyle başkalarını yadırgamanın, başkalarına ön yargıyla yaklaşmanın yanlış olduğunu anlamış gibi arkadaşlar. Çünkü başkalarında neyi yadırgadıysa, neyi eleştirdiyse aslında bu özelliklerin çoğu da bu insanda mevcut gibi gözüküyor. Ve bu anlamda kişi aslında hani eleştirip gözünde değer yitirdiği, gözünde değer kaybettiği insanların gözünde, nazarında tekrardan aynı duruma gelmek istiyor. Ve bu sefer daha sevecen, daha az böyle eleştirilerle, yargılamadan insanları olduğu gibi kabul etme enerjisinde hem kendisi bu anlamda değer kazanmak istiyor, hem de karşısındaki insanın gözünde değerli olup hem de onu da değerli görmek istiyor. Yani burada bir değer kazanma durumu var arkadaşlar. Tabii burada maddi anlamda da bir değer kazanma durumu var aklınızdaki insanda. Mesela böyle bir şeye karşı ön yargılıysa ona iyi bir getiri getirecek.
ona güzel bir kapı açacak, maddi anlamda ferahlamasına sebep olacak bir duruma karşı da ön yargıyla yaklaşıyorsa şu anda burada da bu durumu ortadan kaldırma niyetinde. Çünkü bu kişi gerçek anlamda finansal durumunu güzelleştirmek, işini, kariyerini ilerletmek isteyen bir insan arkadaşlar. O yüzden de ön yargıyla baktığı bir iş teklifi, maddi çıkar sağlayacak bir durum ya da kişi artık bu kişilere karşı daha böyle yaklaşım içinde, sıcak bir adım içinde diyebilirim. Ve bunun dışında bu kişi şu anda arkadaşlar aşkla ilgili, bakın romantizmi verdi, ne kadar güzel. Romantizmle ilgili, aşkla ilgili yeni bir doğum istiyor ve diyor ki acısız doğum olmayacağını biliyorum. Bunu kendime hatırlatıyorum ve belki acı çekeceğim biliyorum ama ben o romantizmi, o aşkı yaşamayı istiyorum diyor arkadaşlar. Evet, bu kişi aşkın acı veren bir yanı olduğunu bilmesine rağmen aslında sizinle bu duyguyu çok yoğun bir şekilde yaşamak istediğini söyler. Romantik dakikalar, birlikte çıkılan bir yemek, romantik bir buluşma şu anda onun ihtiyaçları için önemli ve yeni bir başlangıç istiyor arkadaşlar. Belki de kendisi bu tarz duygulara yabancı biri, belki aşka, romantizme, duygu sözcüklerine yabancı biri olabilir. Bu anlamda da yeni başlangıçlara hazırım ve kaldı ki güzel bir süreci, romantik bir süreci devam ettireceğim, başlatacağım diyor arkadaşlar. Ve bunun dışında da bu kişi biraz böyle insanlardan onaylanma ve kabul görme isteği içinde arkadaşlar. Yani toplum ne der, başkaları ne der, onlar beni nasıl görür? Bu insan için çok önemli. Aslında kişi ilişkilerinde de bunu yaşamayı istiyor. Yani başkalarının beklentilerine uygun biri mesela. İşte ailesinin onayladığı, toplumun onayladığı böyle bir havada olabilir bu insan. Aslında bu durumdan kurtulması gerektiğini biliyor. Yani kendi onay verdikten sonra başkalarının takdirine de, onaylanmasına da, kabul görüşüne de ihtiyacı olmadığını biliyor. Ama işte fıtrat gereği, yaratılış gereği arkadaşlar bu anlamda kendini engelleyemediğini söyleyebilirim. Ama bunu da değiştirmeyi çok istiyor. Yani diyor ki ben bir şeyi onayladıysam bu her şey olabilir. Bu bir insan, bu bir iş, bu bir kariyer. Onayladıysam bu kabul görmesi gereken bir şey. Yani bana göre doğruysa bir şekilde bunu devam ettirmeliyim. Yani başkalarının dediğine çok da fazla takılmak istemiyor ama ne hikmetse bunu devam ettiren bir insan, bunu da söyleyeyim. Bunun dışında arkadaşlar bu kişi kendine iyi gelmeyen şeyleri yavaşça bırakmayı öğrenmiş ve bunun onu özgürleştirdiğini söylüyor. Evet diyor, uzun süre bana iyi gelmeyen şeyleri devam ettirdim. Bu bana iyi gelmeyen biri olabilir, bu bana iyi gelmeyen bir iş olabilir, bir şehir olabilir. Yani her şey olabilir arkadaşlar. Burada kişi artık bırakmayı öğrenmiş, özgürleşmeyi öğrenmiş. Çünkü bu insan için özgürleşmek de çok önemli. O yüzden de böyle fazlalıklarından kurtulan, yavaş yavaş negatif enerjisini üzerinden atmaya çalışan bir insan gibi geldi bana. Ve şu anda en çok istediği şeylerden biri başarılı ve uyumlu bir takım çalışması arkadaşlar. Bakın burada olduğu gibi bu kişi böyle kafa kafaya verip arkadaşlarıyla bir arada Bir şeyler yapıyor olabilir. Meslektaşlarıyla, işte okuldaki arkadaşlarıyla olabilir, aynı iş yerinde çalışan insanlar olabilir. Ya da işte ailesiyle ortak bir şeyler yapıyor olabilir ama burada bir el birliği içinde çalışma durumu vardır. Kişi yardımlaşma enerjisinde arkadaşlar. Yani yardımlaşayım, destek olayım ama aynı şekilde onlar da bana yardım etsinler, destek versinler, bana el versinler diyor. Bu şekilde bir istek içerisinde. Yani başıma buyruk hareket edeyim, kimse bana karışmasın değil. Takım çalışması, grup çalışması, el birliğiyle yol almak bu kişi için önemli gözüküyor. Çünkü bu kişinin nefes almaya ihtiyacı var arkadaşlar. Uzun süredir pek çok alanda kendini rahatlatamadığını, rahat nefes alamadığını söylüyor. Ve diyor ki nefes yaşamla kurduğum iletişim yolundadır. Bu yüzden de benim aldığım her nefesin farkında olmam gerekiyor. Umudu hissetmem gerekiyor ve gerçekten yaşadığımı hissetmem gerekiyor diyor. Yani arkadaşlar bu aklınızdaki insanlar böyle yaşadığını hisseden insanlar olmayabilir. Yani yaşıyor, tamam, geziyor, uyuyor, kalkıyor, yiyor, içiyor ama gerçek anlamda tabii ki insana yaşadığını hissettiren, değil mi? Bazı şeyler vardır, bazı anlar vardır. O anda daha çok hissedersin yaşadığını. Demek ki bu anları çok fazla yaşayan biri değil. Hayatı böyle çok rutinde olabilir, hayatı zor olabilir, çok böyle çetin sorumlulukları, zor şartları olabilir. Dolayısıyla diyor ki benim nefes almaya çok ihtiyacım var. Hayatımı renklendirmeye, rutini bozmaya ve gerçek anlamda nefes aldığımı hissetmeme ihtiyacım var diyor. Dolayısıyla da bu anlamda bir rahatlama ihtiyacı içinde arkadaşlar. Ve ben en önemli rahatlama yolu olarak da bu insanın şunu istediğini düşünüyorum. Uzun süredir hile yaptığı, uzun süredir üstünü örttüğü, uzun süredir maskeli davrandığı durumlarını, gizemlerini, sırlarını size açmak. Size olabilir, arkadaşlarına olabilir, kendine yakın gördüğü biri olabilir. Burada böyle net bir iletişim var arkadaşlar. Sanki bu net iletişimle kişi üzerindeki bütün baskıyı boşaltmış olacak. Bütün enerjiyi boşaltmış olacak, negatif enerjiyi ve bu onun böyle oh diyerek rahatlamasına, nefes almasına sebep olacak. Yani gerçekten yaşıyorum demesine sebep olacak arkadaşlar. Bu kişinin biraz da buna ihtiyacı var. Yani gerçekten yaşıyorum demeye ihtiyacı var gibi gözüküyor. Evet, aklınızdaki insanın anlık enerjisi bu şekildeydi. Peki. Şimdi gelelim bakalım. Şunları da şöyle bırakalım. Size içini dökmek istiyor ama hangi konularda bir soralım arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan. Haydi söyle bakalım bu arkadaşıma neler söylemek istiyorsun? Yani sana içini dök desek bize neler anlatırsın? Çok net bir soru ve net cevaplar bekliyoruz. Bu arkadaşıma içini döksen neler söylersin? Neler söylersin?
Şuraya bir tane daha alacağım. Evet, bir bakalım size içini nasıl dökmek istiyor ve neler söylemek istiyor arkadaşlar. Evet, şuradan da alacağım. Bu kartlar da gayet güzel. Detay veriyor bize. Evet, şuraya geldi. Alalım. Bu arada dışarıdan gürültü gelebilir arkadaşlar. Burası geniş bir bahçesi olan bir alan. O yüzden kusura bakmayın. Siz dikkatinizi bana vermeye çalışın lütfen. Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle söylüyor. Diyor ki seninle olan diyaloğumda, hatta diğer insanlarla olan diyaloğumda da ben çoğu zaman pek derinleşemedim. Bir şeyleri gerçekten anlamak için mücadele etmedim diyor. Yani bu kişi arkadaşlar uzun süre hakikate, işin özüne ulaşamamış. Ve bu yüzden de diyor ki tekrara düştüm. Yani hep aynı hareketleri tekrarlamış olabilir size karşı. Hep aynı vurdum duymazlığı, hep aynı sert tavırları, hep aynı reddedişi uygulamış olabilir. Çünkü niye? Bu insan biraz böyle dıştan görünenin içine erişemeyen, çok da böyle derinleşemeyen bir insan. Yani bu ya fıtratında yok ya işine böyle gelmiş ama bir şekilde köklenemedik, bir şekilde gerçeklere erişemedim, ulaşamadım diyor. Mesela sizi tanımak için çok uğraşmamış olabilir. Yani böyle bir takım sorularla sizi anlamak için uğraşmamış olabilir arkadaşlar. Bu işle ilgili mevzularda da olabilir tabii ki. Arkadaş çevresiyle ilgili de olabilir. Böyle her şeyi üstten üstten, yüzeysel bir şekilde geçiştiren ama bundan dolayı da tam anlamıyla hiçbir şeye odaklanamayan ve hayatında köklü hiçbir şey geliştiremeyen biri de olabilir. Ama burada tabii ki size içini döktüğü için özellikle aşk anlamında söylüyoruz. Ben diyor tam anlamıyla seni anlamak için uğraşmadım. Yerli yerinde sorularla tanımak için uğraşamadım ve ben senin özünü göremedim diyor arkadaşlar. İşte bu kişi için gerçekten büyük bir üzüntü kaynağı şu anda ve bundan dolayı da bu insan aslında uzun süredir görüşmüyorsunuz belki. Kendi kabuğuna çekilmiş, dinlenmiş, yenilenmiş ve şu anda bir iletişim isteği içinde arkadaşlar. Yani neden? Çünkü sana diyor fırsat tanımadım, sana şans tanımadım, tanımak için uğraşmadım ve senin özüne erişemedim. Yani sizi tanımak istiyor şu anda ve içini dökerken söylemek istediği en önemli şey bu arkadaşlar. Ve bunun dışında da bu kişi Lükse çok düşkün bir insan arkadaşlar. Yani aslında belki dış görünüş olarak çok sade biri, belki hani hiç beklemeyeceğiniz hani sadelikte bir insan ama gerçekten iç dünya olarak bu insan konfora, rahatlığa o kadar düşkün biri ki çok huzurlu bir hayat istiyorum, çok konfor istiyorum. Maddiyat da bende olsun, lüks de bende olsun, rahatlık da bende olsun diyor. Ve bununla ilgili de aslında çok fazla çabaladığını da söylüyor arkadaşlar. Yaptığı iş her neyse, şu anda onunla ilgili inanılmaz derecede bir emek var ortada. Bu emeği veriyorum ve biliyorum ki ektiğimi biçeceğim ve o gün geldiğinde ben huzurumla, konforumla, rahatlığımla, maddi ve manevi rahatlığımla aslında çok iyi dönemlere geleceğim diyor. Dolayısıyla şu anda bu kişi belki de bu iyi yaşamın peşinde koşup işiyle gücüyle o kadar hemhal ki tüm gerçekliklerden kopmuş olabilir. Gerçek dünyadan uzaklaşmış olabilir. Belki ailesinden kopmuş olabilir. Çünkü bu kişi dikkatini işine, projelerine, plan programına o kadar çok vermiş ki arkadaşlar. Ben diyor boşu boşuna vakit kaybetmişim. Ben zamanımı boşa harcamışım. Belki diğer insanlar şu an çok iyi yerlerde ama ben vakit kaybettiğim için arzu ettiğim hayata henüz kavuşamadım. Ama biliyorum ki ektiğimi biçeceğim. O ektiğim zamanlar bir şekilde bana dönecek diyor arkadaşlar. Bu yüzden de kişi şu anda biraz hakikatten uzaklaşmış olabilir. Ve sadece kendi hayatını canlandırmak, kendi hayatını yapılandırmak için kendine kanalize olmuş gibi geliyor bana. Ve bunun dışında tüm bunlara rağmen çok güzel arkadaşlar, kalbinin sesini de dinlemek istiyor. Bakın yani mantık var. Evet, hayatımı kurayım, güzel bir hayat olsun, hatta lüks içinde bir yaşamım olsun. Artık ben de rahat edeyim başkaları gibi ama kalbimin sesini de dinlemek istiyorum diyor. Yani hayatımda aşk da olsun, beni ısıtan, tıpkı bir güneş gibi hayatıma doğan, beni besleyen bir aşk da olsun. Ben de onu bu şekilde besleyeyim, ısıtayım diyor. Yani arkadaşlar bu kişi hayatını aydınlatacak ve kaldı ki kendi de o insana faydalı olabilecek bir ilişki içinde olmak istiyor. En güzeli belirsizlikleri netleştirmek istiyor. Ve diyor ki artık yöneten direksiyonuna geçmek istiyorum. Neşe ve mutlulukla hayatımı idame ettirmek istiyorum. Artık dibe vurmak yeter. Artık umutsuz olmak yeter. Ben güneş gibi bir ilişki içinde olmak istiyorum diyor arkadaşlar. Yani bu kişi kesinlikle arkadaşlar artık kalbini size açmak niyetinde. Kalbinin sesini dinleme niyetinde. Eğer kalbinin sesini susturduysa, baskıladıysa, işte işten, güçten, ailevi meselelerden, gelecek kaygısından dolayı, ama diyor ki bir insanın hani buna da ihtiyacı var, duygusallığa da ihtiyacı var, ruhen beslenmeye de ihtiyacı var ki en önemli besin zaten ruhen beslenmektir arkadaşlar. Sevgidir, saygıdır, yani özveridir, fedakarlıktır. Bunlar çok önemli. Yani bunlar parayla satın alınacak şeyler değildir. Ve tabii ki de zor bulunan, ender bulunan şeyler olduğu için çok kıymetlidir. O yüzden kişi biraz da bunlara yöneliyor şu anda gibi geldi bana.
Ve bunun dışında bu kişi kendi güncelinde bazı gizli düşmanları olduğunu söylüyor arkadaşlar. Diyor ki hiç beklemediğim insanlardan düşmanlık gördüm. Ya da yola birlikte çıktığım insanlar yarı yolda beni bıraktılar. Ya da gördüm ki, fark ettim ki beni değil kendilerini düşünüyorlar. Beni düşünüyor gibi yapıyorlar. Ama bir baktım kendilerini daha fazla düşünüyorlar. İşte kişi bundan dolayı arkadaşlar çok fazla acı çektiğini, buna ek olarak büyük bir öfke içinde olduğunu söylüyor. Yani diyor ki niye bana yanlış yaptılar? Ben onları dost biliyordum. Bana düşmanlık taslamaya başladılar. Çünkü bunu akıl edememiş arkadaşlar. Yani aklınızdaki insan iyi niyetli biri aslında, safiyane temiz bir insan. Çok da fazla böyle aşırı hareketleri olan biri gibi düşünmüyorum. Genelde sınırları bilen, nerede durmasını bilen biri. Çok fazla ben ben demiyordur mesela. Hani arkadaş canlısıdır, dost canlısıdır. Ama sırtımdan vuruldum ve bu beni çok üzüyor ve bende bir öfkeye de yol açıyor diyor. Gündeminde bu da var ve bunu da size söylemek istiyor. Ve bunun dışında arkadaşlar 32 numaralı kartımızla bu insanın hayatındaki karmaları devam ediyor. Neden? Çünkü bu kişi bir şeylerden belki de dersini almadı. Ve dersini almadığı için sürekli aynı şeyler devam ediyor olabilir. Çünkü bu kişide biraz da böyle açgözlülük var. Dedik ya her şeyin en iyisi bende olsun. Her şeyin en konforlusu bende olsun. Aslında çok sade bir insan. Dıştan bakan biri mesela onun bu tarz şeyler istediğini anlamayabilir ama kendi iç dünyasında son derece hırslı, son derece böyle açgözlü istekleri, arzuları olan biri. İşte bu da hala devam ediyor ve belli ki onun hayatında bir karma yaratıyor arkadaşlar. Ama tüm bunlara rağmen şunu söylüyor, diyor ki ne olursa olsun kendi kanatlarımı açma vakti geldi. Artık kendime güveniyorum. Yani her türlü durumun üstünden gelebilirim diyor ve bu kişi tek başına yaşama kararı almış olabilir mesela. Tek başına başka bir şehre gitmiş olabilir. Ailesiyle yaşıyorsa artık onlarla olmayabilir. Burada kendi kanatlarını açarak uçmak isteyen bir insan var arkadaşlar ve her anlamda da kendine güvendiğini bizlere söylüyor. Ve çok güzel, çok güzel bir farkındalık gelmiş. Bakın 29 numaralı kartımızda bu insana bir farkındalık geldiğini söyler. Ve bu farkındalık ne biliyor musunuz arkadaşlar? İşte burada bahsettiğim karmalar ve kısır döngüler. Bu kişi hayatında monotonluğun farkına varmış. Bu kişi ruhsal uyku durumunda olduğunu anlamış. Yani ruhen yenilenmesinin, canlanmasının, bazı döngüleri kırmanın, hani sabit fikirli biri büyük ihtimalle bunları kırmasının gerektiğinin farkına varmış arkadaşlar. Çünkü büyük ihtimalle sizinle ilgili kıramadığı o döngüler, o fikirler bir şekilde hayatının öteki alanlarını da etkiliyor. Enerji olarak öteki alanlara da yansıyor. Dolayısıyla bir monotonluk söz konusu ve diyor ki ruhsal bir uyku durumundaydım. Yenilikleri göremiyordum. Senin bana sunduğun güzellikleri fark edemedim, belki göremedim. Bir şeylere taktım kafayı, hep onları öne sürdüm. İşte bu da ne yaptı? Beni karmaların içine soktu. Ama şu anda Bunun farkındayım diyor. Farkındalık çok güzel arkadaşlar. Yani her zaman için farkındalık çok önemlidir. Kişinin kendini tanıması kadar güzel bir şey yoktur. Çünkü kendini tanıyan ve çözen insan, her zaman söylüyorum, karşısındaki insana daha anlayışla yaklaşır. Sinirlenmeden, öfkelenmeden sakin bir şekilde yaklaşır ki zaten olması gereken budur. Önemli bir iletişim yöntemidir. Burada da bunu söylüyor. Son derece farkında. Yani artık diyor kısır döngüyü kıracağım. Monoton bir hayat istemiyorum. Monoton bir bakış açısı, tek tip bir bakış açısı istemiyorum. Yeniliklere açık olacağım. Ve ruhen içinde bulunduğum o uyku durumunu aşacağım diyor. Çok güzel. Ve çok yalnız olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bakın adanın ruhu. Bu kişi bir ada kadar yalnız. Belki etrafında insanlar yok. Evet, bundan dolayı yalnız. Belki de ki en kötüsü etrafı kalabalık, arkadaşları var, dostları var, ailesi var ama kendini bir türlü bir yere ait hissetmiyor. Bir yerde olma ihtiyacı hissedemiyor. Yani orada olma ihtiyacı hissedemiyor. Bütünleşemiyor belki mekanla, kişilerle, insanlarla. Dolayısıyla ben bu kişinin çok yalnız olduğunu, tek başına zaman geçirdiğini düşünmekteyim. Kimisi bir deniz kenarında olabilir, kimisi insanlardan uzak yerlerde tek başına takılmayı seviyor olabilir. Böyle bir dönemi de var. Yalnız olduğunda sizlere söylüyor. Evet, aklınızdaki insanların durumu böyleydi arkadaşlar. Bu şekilde içlerini size dökmek istediler. Ben son olarak anahtar kartlarımdan bir tane seçmek istiyorum bugün beni dinleyen arkadaşım için. Bakalım nasıl bir cümle gelecek. Evet, 39 numara geldi. Görkemli krallık diyor. Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğu ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol dedi. Çok güzel bir mesaj geldi arkadaşlar. Evet. Biz de bu güzel mesajla bugünkü açılımı tamamlıyoruz. Tabii ki her zaman olduğu gibi tüm olumlu olanları alıyoruz, kabul ediyoruz arkadaşlar. Bizimle uyumlanmayanları tekrar evrene iade ediyoruz. Evet, bugün de benimle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız arkadaşlar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.